Merhabalar. Şimdi sizlerle çok güzel, çok pratik ve gördüğünüz gibi az malzemeli bir poğaça tarifi paylaşacağım. Poğaçamızın adı kremalı poğaça. Malzemelerimiz de bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket krema iki yüz miligram bunlar, bir adet yumurta, sarısını ayıracağız, sadece hamurumuza akını koyacağız, bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, üç su bardağı da unumuz var. Şimdi poğaçamızı hemen yapmaya başlıyoruz. Sıvı yağımızı ve kremamızı kabımıza alıyoruz. Daha sonra yumurtamızın bu şekilde sarısıyla akını ayırıyoruz. Kötü kırıldı bu ama akını içerisine, sarısını da bir kaseye ayıracağım ve üzerinde kullanacağım. Sonra tuzumuzu da içine ilave edip bu malzemelerimizi bir miktar karıştırıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdık. Krema hemen zaten biraz katılaşmaya başladı. Şimdi içerisine kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve yine içerisine karışana kadar karışıma tamamen her yerine değecek şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Kabartma tozumuzu da ilave ettik. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave etmeye başlıyoruz ve işin içine elimizi sokuyoruz. Çünkü elimizle kıvama gelene kadar yoğurmamız gerek harcımızı. Unumuzu yine de dikkatlice yavaş yavaş ekleyerek yedirmeye çalışalım. Belki biraz eksiği veya fazlası olabilir. Ben yoğurduğumda onu da size yine söyleyeceğim. Evet, hamurumuzu yoğurduk. üç su bardağı un tam geldi. Bu şekilde çok yumuşacık bir hamurumuz olacak. Elimize yapışmıyor ama gördüğünüz gibi. Ama kıvamı gayet yumuşak. O yüzden daha fazla koymayın bence. Bu yeterli olacaktır. Ee, gördüğünüz gibi hamurumuz az. Bu çok pratik, malzemesi de az olduğu için kahvaltılara veya acil gelen misafirlere hemen yapılıp sunulabilecek bir poğaça. Şimdi e, hamurumuzdan içerisine bir şey koymayacağım. Çünkü krema zaten gerçekten çok lezzetli e, bir şey. O yüzden de e, poğaçamıza çok güzel bir tat katacak. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayarak tepsimize diziyoruz. Evet, poğaçalarımızı yuvarladık. Ben biraz küçük küçük yaptığım için on sekiz tane çıktı. Ama on beş, biraz daha iri yaparsanız on beş on iki adet de çıkartabilirsiniz. Şimdi e, poğaçalarımızın üzerine yumurta sarılarımızı sürüyoruz. Poğaçalarımıza yumurta sarımızı da sürdükten sonra üzerine isterseniz hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Veya haşhaşla süsleyebilirsiniz. Ben onların üzerine çörek otu ve susam koyacağım bu şekilde. Hepsine susamımızı ve çörek otumuzu koyduktan sonra yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza atıp üzerleri kızarana kadar pişireceğiz.
Evet, poğaçalarımız pişti. Benim poğaçalarım yüz seksen derecede tam yirmi dakikada bu kıvama geldiler. Çok güzel kızardılar. Mis gibi de kokuyor. Dediğim gibi çok da pratik. Denemek isteyenlere, e, şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.